Sağlıkla Kalın programından herkese merhabalar değerli izleyenler. Yine alanında uzman konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz ve tüm hızımızla devam ediyoruz. Efendim, bugün de oldukça yaygın bir konuyu konuşacağız. Bel ağrılarını ele almak üzere beyin cerrahı operatör doktor Serdar Cengiz bizlerle olacak. Sorularımızı yöneltmeden, sorularımızı detaylandırmadan önce hoş geldiniz demek istiyorum sizlere hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Programımıza katıldığınızdan dolayı da çok çok teşekkür ettiğimizi belirtelim öncelikle.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Bugün yaygın bir konuyu konuşacağız dedik. Bel ağrıları diyeceğiz. Öncelikle böyle bel ağrılarına yavaş yavaş giriş yapalım. Zira nedenleri de özellikle en çok merak edilenler arasında biraz böyle tanımlayalım dilerseniz.
Tabii. Şöyle, bel ağrısı e, günümüzde e, hastaların çok muzdarip olduğu bir şikayet. E, literatürde erişkin insanların yüzde sekseninde hayatının herhangi bir döneminde bel ağrısına muzdarip olduğunu e, biliyoruz. Onun dışında aynı zamanda herhangi bir zaman erişkin insanların yüzde on beşinde e, bel ağrısının olduğunu biliyoruz. E, tabii birçok nedeni var.
Nedenlerini bir sıralayalım. Bel ağrıları neden olur, neden görülür, en çok sebebi nedir? Yani en çok görülmesindeki sebep nedir asıl?
Evet. Şimdi bel ağrısı aslında nedenlerini e, e, irdelemeden önce bel ağ-, e, omurganın ne olduğunu anlatmak lazım.
Evet.
E, omurga e, birçok eklemden oluşan ve vücudumuzdaki yükü e, pelvis dediğimiz çukura, bacaklara doğru aktaran e, vücudumuzun bir, bir bölümü e, birçok eklemden oluşur.
Hı hı.
Aynı zamanda kemikler arası yastıkçıklardan oluşur. Bunlara biz disk deriz. Ee, öncelikle omurganın e, dediğim gibi e, ne olduğunu e, anlatmak isterim size. Mekanik bel ağrıları olabildiği gibi inflamatuar bel ağrıları olabilir. Ya da e, karın içi organların aynı zamanda hastalıkları da bel ağrısı olarak kendini gösterebilir.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında e, birçok nedeni vardır diyebiliriz.
En çok kimlerde görülür? Dilerseniz böyle biraz da bunu açalım.
Ee, en çok erişkin hastalarda aslında e, bu şikayetle bize başvurduklarını görüyoruz.
Hı hı.
Yani e, vücudun tüm eklemlerinde olduğu gibi omurgada da yaşlanmayla beraber gelen bazı değişiklikler sonrası e, hastaların bel ağrısıyla bize başvurduğunu e, başvuruyorlar bize.
Akla bel fıtığı da geliyor. Yani şu soruyu yöneltmek istiyorum.
Hı hı.
Bel ağrısının e, ağrıları, yani belirti mahiyetinde de biraz sormak istiyorum. E, bel ağrılarının ağrılarıyla bel fıtığındaki ağrılar aynı mıdır?
Hı.
E, ya da fark olarak?
Şimdi aslında güzel bir soruya değindiniz. Şöyle, şimdi e, tabii bel ağrısı deyince insanın birçoğunun aklına bel fıtığı geliyor.
Evet.
Ancak bel ağrısının e, birçok nedeni var dediğim gibi.
Hı hı.
Şimdi bel fıtığında e, Genellikle dediğimiz hiçbir şey tıpta maalesef ki kesinlik her zaman yoktur. Eğer sinir köküne bası yapıyorsa yine e, bacak ağrısı şeklinde kendini gösterebilir.
Hı hı.
E, şimdi bel ağrısında dediğim gibi e, esasında e, ağrının e, karakterine göre bizim e, kafamızda bazı tanılar oluşur. Daha sonrasında fizik muayeneyle bu tanıları daha da azaltırız ve sonrasında bazı radyolojik görüntülemeler yaparız.
Hı hı.
E, şunu kastediyorum. Şimdi e, örnek veriyorum, inflamatuar bel ağrılarından kasıt vermek gerekirse romatolojik hastalıkları örnek gösterebiliriz. Romatolojik hastalıklarda e, sabah tutukluluğu eşlik eder mesela hastalara. Sabah hasta der ki işte e, yataktan kalkarken bir süre e, kalkamıyorum, e, tutukluluk e, dolayısıyla kalkamıyorum diye e, bize şikayetlerde bulunur. Oysa ki bel fıtığında e, birçok hasta ayakkabımı giymekte zorlanıyorum, çorabımı giymekte zorlanıyorum, eğilemiyorum e, şikayetiyle gelir.
Hı hı.
E, bir de e, esasında çok az da olsa önemli olduğunu düşündüğüm için karın içi organların ağrısı da e, bel ağrısıyla kendini gösterebilir. Bunu daha öncesinde deneyimlediğimiz oldu. Yani mesela bir apandisitin, safra kesesi iltihabının, pankreatitin, pankreas bezi iltihabının e, bel ağrısı şeklinde kendini gösterebildiğini görüyoruz. Dolayısıyla e, işin doğrusu bel ağrısı deyince kocaman bir e, hastalık silsilesiyle uğraştığımızı söyleyebilirim. Tabii ki de bel, beyin cerrahisi olarak e, biz daha çok omurgayı ilgilendiren cerrahi hastalıklarla ilgileniyoruz.
Hı hı.
Ama bu kompleks bir şey ve hastanın öyküsüyle, muayenesiyle ve gerekli ise radyolojik tetkiklerle tanıyı kesinleştirmeye çalıştırdığımız bir şey.
Hı hı. Peki bu e, omurgaya bağlı bel ağrılarında belirtiler nasıl oluyor?
E, omurgaya şöyle söyleyeyim size. E, şimdi aslında şunu söylemek isterim. Şimdi bel ağrısı, e, daha doğrusu şu daha doğru olur. E, hangi bel ağrıları önemlidir? E, e, size bunu anlatmak isterim.
Evet.
Çünkü bel ağrısı dediğim gibi mesela karın içi organların e, hastalıkları eğer bel ağrısı yapıyorsa karın ağrısı da gelir hasta ya da işte ne bileyim e, hazımsızlıkla gelir, diyareyle gelebilir. E, ancak işte e, dediğim, bazı omurga patolojileri gece uykudan uyandıran ağrılar, şiddetli bel ağrıları, e, bacağa yayılan ağrılar şeklinde kendini gösterebilir. Hangi bel ağrıları bizim açımızdan önemlidir e, sorusu aslında daha bence önemli. E, burada kırmızı bayraklar dediğimiz e, üstüne kesinlikle gidilmesi gereken bel ağrıları vardır. E, bunlar on beş yaş altında olmak, elli beş yaşın üstünde olmak, eşlik eden kanser hastalığının olması, eşlik eden güç kaybının olması, e, idrar kaçırma, e, büyük abdest tutamama gibi şikayetlerin e, bel ağrısına eşlik ediyor olması, e, travmanın, yüksek enerji travmanın varlığı, Eğer tarzı duyu kusuru dediğimiz, yani kasıklarda ve makatta duyu kusurunun eşlik ettiği bel ağrıları üstüne gidilmesi gereken ve bir an önce aydınlatılması gereken bel ağrılarıdır. Ee, onun dışında e, tabii ki de diğer bel ağrıları da e, e, önemli olabilir. E, ancak başta e, e, hastalarda işin doğrusu yeni başlangıçlı, e, şöyle söyleyeyim, e, bel ağrılarını biz akut, subakut, kronik diye sınıflandırırız. Akut bel ağrılarında eğer bu kırmızı bayraklar yoksa, hasta izole bel ağrısıyla gelmişse ve zaten hastanın kendisi de der ki işte ben hocam e, üç gün önce ev temizledim ya da ağır bir işle uğraştım ya da çocukla uğraştım. İşte günümüzde biliyorsunuz maalesef bir felaket yaşadık.
Maalesef.
E, deprem sonrası işte arabada yattım. Belim ağrıyor. Şimdi bu hastalarda işin doğrusu en başta radyolojik görüntüleme yapmak çok gerekli olmayabilir.
Hı hı.
Muayene bulgularına göre tabii değerlendirmek lazım. Ee, birçoğunda en başta tabii ki de e, medikal tedavilerle, ilaçlarla, haplarla kontrol altına almaya çalışıyoruz. Tabii ki de kontrole çağırıyoruz hastayı. Ee, böyle.
Yani medikal tedaviler e, peki ne kadar sonuç veriyor ve hangi aşamada ameliyat gerektiriyor? Sonrası için biraz da ele alalım.
Ee, şimdi medikal tedaviler, e, işin doğrusu şöyle bir şey var. Şimdi bizim beyin cerrahisi olarak iki tane dezavantajımız var. Birincisi, e, dikkat ederseniz e, aslında subjektif bir şikayetten bahsediyoruz. Yani ağrıdan bahsediyoruz. Biz ağrıyı ölçemiyoruz.
Evet.
E, bir ikincisi ilgilendiğimiz e, yapılar maalesef ki yenilenebilir yapılar değiller. Yani biz sadece o yapılarda zarar oluşturan şeyi ortadan kaldırırız. E, ve daha sonrasında toparlamayı, ne kadar toparlayacağını hastayla beraber e, izleriz. E, şöyle, şimdi medikal tedavi eğer hastada bahsettiğim gibi, yani bunlar tabii ki de dediğim gibi maalesef ki iş, uğraştığımız işte hiçbir zaman iki kere ikinin dört etmediği, hasta özelinde e, her hastalığı değerlendirdiğimiz bir, bir e, meslekle uğraşıyoruz.
Hı hı.
E, ama şöyle bir şey diyelim, medikal tedavinin yeterli olduğuna kanaat getirdik. E, ben enjeksiyon, işin doğrusu hastalara çok önermiyorum. Daha çok e, oral aldığımız haplar e, hastaların ağrısını kontrol etmeye çalışıyorum. E, bunun da etkili olabilmesi için, etkin kan düzeyine çıkabilmesi için birkaç gün kadar ilaçlara müsaade tanımak lazım. Ve istirahat çok önemli.
Hmm.
E, hastanın istirahatle beraber ilaçlarını kullandıktan sonra Ağrılarının on üzerinden sekiz iken on üzerinden ikiye üçe düştüğünü e, eğer görmüşsek bu iyi bir şeydir. Ama kontrol altına alamamışsak mesela üç gün sonra, beş gün sonra, üç gün sonra biraz erken işin doğrusu ama beş gün sonra, bir hafta sonra eğer kontrol altına alamamışsak, bir ilerleme kaydedemediysek e, o zaman işte işler değişir.
Hı hı. Hı. Peki hocam hangi aşamada yani e, ameliyat yöntemini uyguluyorsunuz e, ve nasıl uyguluyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, bu aslında gerçekten zor bir soru. E, şundan dolayı bir zor, zor bir soru. Yani dediğim gibi e, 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 tıpta derler ya, hastalık yoktur, hasta vardır. Bu aslında tam olarak sizin sorduğunuz soru sanırım bel fıtığına yönelik.
Evet.
Çünkü eğer zaten diğer hastalıklar varsa buna yönelilmesi gerekir. Yani e, cerrahisi gerekiyorsa da cerrahisi gerekir. Örnek veriyorum, omurga kırığı veya omurga kanseri.
Hı hı.
E, bel fıtığı için bu soruyu soruyorsanız işte e, bunu e, dediğim gibi hasta özelinde değerlendirmek lazım. Yani hastanın e, fonksiyonel kapasitesi ne kadar azaltıyor? Hastanın yaşı kaç? Hasta hangi meslekle ilgileniyor? Hastanın eşlik eden e, e, başka hastalıkları var mı?
Hı hı.
E, hasta ağrılarında samimi mi?
Şimdi hocam o zaman ameliyat, evet, ameliyata geçmeden önce o zaman bel fıtığı diyelim biraz da, çünkü bu da yaygın olarak görülen bir hastalık olarak önümüzde duruyor.
Yani bunların hep beraber değerlendirdiğimiz bir şey bu. Evet.
Bel fıtığının nedenlerini e, sıralamanızı isteyeceğim. Bel fıtığı neden olur ya da e, bu noktada e, ailenin ailede görünmesi, yani genetik faktörlerin önemi var mıdır? Biraz da bunlara değinelim.
Tabii ki de genetik faktörler aslında tüm hastalıklarda e, e, bir nedendir, bir etkendir. Ama e, size daha önce de bahsettiğim gibi yani bu omurga eklemlerden oluşan ve vücudun ağır, ağırlığını vücudumuzun altına doğru e, aktaran bir e, eklem silsilesi olduğu için e, tahmin edersiniz ki e, sedanter yaşam, yani e, hareketsiz yaşam, ağır işlerle uğraşmak, e, bu iş, bu bel fıtığının esas nedenidir söyleyebiliriz
Hı hı. Hı hı. Peki risk faktörleri nelerdir?
yani. <laughs> Risk faktörleri e, ağır işlerle uğraşmak ve sedanter yaşam, yani aslında işin doğrusu.
Hı hı.
Bir de genetik yatkınlık. E, genetik yatkınlığınız varsa e, veya olmasa da çok ağır işlerle uğraşıyorsanız, e, bu çok böyle aslında bel fıtığı böyle çok böyle e, e, hastalarıma da ben a, a, anlatırken şey, aynı şeyi söylüyorum. Çok böyle karmaşık, kompleks bir şey değil. E, kemikler arasında diskler var ve bu disklerin e, sinirlerin geçtiği kanala doğru yer değiştirmesine bel fıtığı diyoruz. Yani fıtıklaşmasına bel fıtığı diyoruz. Dolayısıyla e, o e, omurgaya dengesiz yük bindiğinde e, bunu yaşayabiliriz. Yani bunu yaşayabilir hastalar. Bel fıtığı hastası olabilirler.
Ee, hani risk faktörlerini sıralamamı istediğiniz için bunu söylüyorum. Yani evet. Takdir edersiniz ki burada işte e, o disk yastıkçıkların e, e, mukavemeti, e, aynı zamanda uğraştığınız iş e, etkilidir.
Tanı yöntemleri nelerdir peki bel fıtığında?
Şimdi bel fıtığında tanı yöntemlerinden ziyade e, aslında omurgada e, e, omurgada e, kullandığımız radyolojik tanı yöntemlerinden öncelikle bahsetmek isterim. E, elimizde yumuşak dokuyu değerlendirmek için M R denen bir tetkik görürüz. Aynı zamanda kemik yapıları değerlendirmek için tomografi denen bir tetkik görürüz. Hastada e, şüphelendiğimiz tanıya yönelik e, istediğimiz radyolojik tetkiyi e, hastadan bir radyolojik tetkik isteriz. E, tabii ki de burada röntgen e, hastalarda e, e, önemli bir e, tanı yöntemidir.
Hı hı.
Ama e, ülkemizde M R ve tomografinin çok yaygınlaşmış olması dolayısıyla işin doğrusu e, öncelikle M R ve tomografi ile ve gerekirse röntgenle e, tanı tedavi süreçlerini yürütüyoruz. E, omurgada kırıktan şüpheleniyorsak dolayısıyla, yani kemiklerle ilgili bir hastalıktan şüpheleniyorsak, kemik tümöründen şüpheleniyorsak tomografi ve M R görüyoruz. Ama bel fıtığından şüpheleniyorsak M R'ın belirgin ön şeyi var, üstünlüğü var.
Hı. Peki yeterli olur mu mesela M R?
M R yeterli olur.
Yeterli olur.
Yeterli olur.
Sonraki aşamada artık tedavi aşamasında nasıl bir yol izliyorsunuz peki?
Tedavi aşamasında şöyle, biz işin beyin cerrahisi olarak, işin doğrusu beyin cerrahisi olarak işin daha çok cerrahi kısmıyla ilgileniyoruz. Ancak her hasta cerrahi olmayabiliyor veya cerrahi sınırda olabiliyor. Bunların da izlemini beyin cerrahlarının yapmasının doğru olduğunu düşünüyorum. E, şunu kastediyorum. Bazen bazı hastalar güç kaybı eşlik etmeyen e, büyük bel fıtıklarıyla bize başvurabiliyorlar. E, hasta tabii ki de risklerinden bahsedip e, cerrahi önerdiğimiz ancak hastanın kabul etmediği hastalar olabiliyor. Bunlara öncelikli olarak istirahat e, ve bazı ilaçlar veriyoruz. Bu ilaçlar e, hastanın ağrılarına iyi gelebilecek e, bazı ilaçlar. Bazen bel fıtığının nadiren de olsa kendinden yok olduğunu görebiliyoruz. Ancak eğer güç kaybı eşlik ediyorsa e, önemli bir şeydir bu. Yok edilmesi gerekir. Sinirde belirgin bir bası olduğuna delalet eder. Ve biz o basıyı kaldırmak zorundayız. E, güç kaybı eşlik etmiyorsa da bel fıtığında, eğer büyükse ve cerrahi karar verilmişse e, hastaların aslında ameliyat olmamakla aldıkları risk güç kaybının gelişebilme ihtimalidir. Ve bu da bazen çok önemli olabiliyor.
Hmm.
Yani yine teşhis ve izlenecek yol oldukça önemli. Yani ameliyat.
Tabii tabii. Diyorum ya, yani bel fıtığı aslında e, çok tanısı, hastaya e, göstermesi e, e, çok kompleks bir şey değil. Ancak tedavisi gerçekten hasta özelinde yürüyen bir şey. E, e, dolayısıyla durum böyle.
Peki ameliyatı, bel fıtığının ameliyatı nasıl gerçekleşiyor?
Bel fıtığının ameliyatı dolayısıyla şimdi şöyle, e, şu, e, modern beyin cerrahisinde, yani modern nöroşirurjide e, mikroskop olmazsa olmazdır. Yani bu mikro cerrahi ile bel fıtığı tedavisi zaten rutindir.
Hı hı.
E, mikroskop eşliğinde yaptığımız bir ameliyat. Tabii riskleri var mı? Var. Yani hastalarıma da ben aynı şeyi söylüyorum. Ee, biz hastaya e, risklerden bahsetmek, doktorlar olarak kötüyü konuşmakla yükümlüyüz. İyiyi ummak hastanın görevi. Hastalar maalesef ki özellikle bel fıtığı hastalar iyi şeyler duymak isterler bizden. Ama biz iyiye, e, biz kötüyü konuşup, kötüye göre önlem alıp ona göre hareket etmekle yükümlüyüz. E, hastalarımızın büyük bir çoğunluğunda genellikle bir sorun yaşamıyoruz. Ama maalesef ki yine yaptığımız iş e, biraz e, riskleri olan bile bir iş.
Hı hı.
E, şimdi burada esas soru bence şu. E, bel fıtığı ameliyatı ile ilgili toplumda e, yaygın bir ön yargı var. Aslında nispeten de haklılar bu konuda. E, tekrarlayabilen bir şey. Eğer geç kalınmışsa e, ağrı konusunda yeterince başarılı olamadığımız, her şey iyi olsa dahi hastanın tamamıyla ağrılarının geçmeyebildiği bir hastalık bu. Ee, burada da önemli olan hastayla e, uzun uzun e, her şeyle konuşmak olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, böyle.
Ve ameliyata e, hasta girdi, işte sonrasında peki nelere dikkat etmesi gerekiyor ya da e, ameliyattan sonra bel fıtığının tekrarlanma ihtimali var mıdır?
E, tabii var. Yani bel fıtığının tekrarlama ihtimali var.
Var.
Tekrarlayabilen bir şey maalesef bel fıtığı. Ee, ameliyattan sonra şöyle e, olabildiğince ağır işlerden uzak durması ve bir süre istirahat etmesini öneriyoruz. Ama işin doğrusu o bel fıtığı tekrarlayacağı varsa tekrarlıyor. Yani e, bazı hastalarımız oldu. E, hasta beden işçisi, e, bed- ağırlık kaldırarak, yük kaldırarak, e, amelelik yaparak hayatını kazanıyor. Bel fıtığı sonrası hastanın bana ilk sorduğu, ameliyat sonrası bana, hastanın bana ilk sorduğu şey ben tekrar ne zaman yük kaldırabilirim oluyor. E, maalesef ki hayatını onunla devam ettirmek zorunda. Ee, daha yarası kurumadan, yarası iyileşmeden tekrar yük kaldırmak zorunda kalan ancak bel fıtığı tekrarlamayan hastalarımız da oldu.
Tam tersi masa başı işlerle uğraşan, her şeye dikkat eden ama buna rağmen yine de bel fıtığı tekrarlayan hastalarımız da oldu. Yani bu maalesef ki e, hasta özelinde, hastanın e, yapısıyla da ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum.
Meslek oldukça önemli bir faktör.
E, meslek tabii önemli, evet.
E, nelere dikkat etmesi gerekiyor? Mesela masa başında çalışan bir e, çalışan, e, bir işçi ne yapabilir de e, dikkat edebilir? Hani önerileriniz nelerdir bu noktada?
Ya şimdi şöyle, bu aslında e, hasta bunu da bize e, çok soruyor. Ne yaparsak bel fıtığımız artmaz. Şimdi e, söylediğimiz şeyler bazen hayatın gerçekleriyle e, uyumlu olmayabiliyor. Yani e, çok büyük bir bel fıtığı yoksa, bel fıtığının da e, dereceleri var. Genellikle de zaten çok büyük bir bel fıtığı olmuyor. Hastalar iki şey soruyor bana. Ne zaman kontrole geleyim? E, ve nelere dikkat edeyim?
Hı hı.
Şimdi yirmi beş yaşında örnek veriyorum. Bel fıtığı saptadığımız bir hastada tabii ki de e, hayatında e, dikkat etmesi gereken şeyler var ama bu demek değildir ki yani hayatının buna göre dizayn etmelidir. E, yük de kaldıracak yani pazara gittiğinde e, e,
Poşette taşıyacak.
poşet de taşıyacak.
Aynen.
Yani ben hani hayatını, işin doğrusu hastalarıma da onu söylüyorum. Hayatında radikal değişiklikler yapmasını çok hayatın gerçeklerine uygun olduğunu düşünmüyorum. Ee, ama yüzmek iyi gelir. Yani omurga eklemlerden oluşan bir şey ama çevresinde de bir kas e, tabakası var. Yani e, bu kasların güçlendirilmesi omurgaya çok yardımcı olan bir şey. E, bunda da yüzmek e, gerçekten e, etkili bir e, egzersiz. Ee, onun dışında şunu söylemek isterim. İşte e, hastalar şunu da soruyor. Yani işte yine aynı örnekten gidersek yirmi beş yaşında, işte otuz yaşında bir bel fıtığı saptanmış. Ufak veya işte çok da büyük olmayan bir bel fıtığı saptanmış. Ee, hasta bel fıtığım patlar mı diye soruyor. Ya da ne zaman patlar diye soruyor. Ondan sonrasında yani ne kadar dikkat etseniz de bazen bu e, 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 ilerleyebilen bir hastalık. Dolayısıyla bunu bilmiyoruz. Ben hastalara da söyledim. Yani üç gün sonra çok şiddetli ağrıyla da gelebilirsiniz. otuz sene hiçbir şey de yaşamayabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ee, böyle.
Bel fıtığının patlamasından bahsettiniz. Böyle bir şey mümkün mü?
Evet. Yani bel fıtığının patlamasından kastımız şu. Şimdi bel fıtığı dediğimiz şey aslında o bahsettiğim gibi kemikler arasındaki yastıkçıkların sinire doğru yer değiştirmesiyle, e, bombeleşmesiyle, fıtıklaşmasıyla oluşan bir hastalık.
Hı.
O yastıkçıkların çevresinde bir fibröz tabak, tabaka oluyor. Bir kapsülü oluyor ve içerisinde bir nispeten daha jelatinimsi, daha yumuşak bir kıkırdak tabakası oluyor. O çevresindeki sert tabaka yük fazla bindiğinde önce bombeleşiyor, sonra yırtılıyor. Sonra da kapsül tamamıyla ayrıldığında içerik Kanala doğru yer değiştirir. E, patlamasından kasıt bu. Yani bel fıtığı patlamasından kasıt bu.
Hmm. Peki e, sonrasındaki risk faktörü nedir? Patlamadan sonrasındaki risk faktörü nedir?
Şöyle e, e, o patladıktan sonra, yani daha doğrusu yer değiştirdikten sonra e, hangi sinire basıyorsa o sinirin innerve ettiği e, alanda e, işte duyu kusuru, güçsüzlük gibi şikayetlere neden olur.
Hmm. Evet, çok ciddi problemler bunlar.
Tabii, evet. E, dediğim gibi yani burada sadece bel fıtığı konuşuyoruz ancak yani bel, e, e, her bel ağrısı bel fıtığı değildir. Ya da her bel fıtığı hastada kesinlikle bel ağrısı yapar da diyemeyiz. Dediğim gibi yani her bel fıtığı e, bel ağrısı yapacak diye bir şey yok veya her bel ağrısı bel fıtığı değildir. Yani bu birçok hastalık bel ağrısına neden olabilir. E, bu e, sistemik olarak hasta, hastayı değerlendirmek, aslında öyküsüyle, muayenesiyle beraber değerlendirmek gerekir. E, bel ağrısı diye gelen apandisit saptadığımız, daha sonra apandisit ameliyatı olan hastalarımız da oldu. E, veyahut e, özellikle genç hastalarda romatolojik hastalıklar da bel ağrısı şeklinde kendini gösterebiliyor. E, dolayısıyla dediğim gibi yani e, bel ağrısı deyince hemen aklı, lütfen hastalarımın aklına hemen bel fıtığı gelmesin. E, ya da her bel fıtığı da böyle çok şiddetli bel ağrıları yapacak diye bir şey de yok.
Evet. Peki hocam, bel ağrılarıyla birlikte omurilikte yanma hissi de e, görülebilir mi? Ya da bu yanma hissi neden olur? Bel fıtığından mı olur ya da farklı sebepleri var mıdır?
Şimdi işin doğrusu e, bel fıtığıyla beraber ya da e, e, omurga patolojisiyle beraber, bel ağrısıyla beraber belde yanma hissinden ziyade o e, bahsettiğim gibi sinir basıya uğradığı zaman o sinirin innerve ettiği, sinirin e, duyulandırdığı e, vücut kısmımızda nöropatik ağrı dediğimiz bir ağrı olur. Yani bu elektriklenme, yanma tarzında bir ağrı şeklinde kendini gösterir. Belden ziyade dediğim gibi yani bu sinirin e, duyu aldığı e, vücut kısmında görülür bu yanma hissiyatı, işin doğrusu.
Hmm. Egzersizi de sormak istiyorum ben bu süreçte.
Hı hı.
Bel ağrıları ya da bel fıtığı. Genel olarak siz egzersiz öneriyor musunuz?
Ha, ya e, bu soru güzel bir soru. E, şimdi bel fıtığı işinde daha e, ve omurganın e, sadece bel fıtığı değil yani omurganın yaşlanmasıyla gelen işte e, spinal stenoz, omurga kanal darlığıyla ilgili e, e, şikayetlerde sadece beyin cerrahisi olarak biz ilgilenmiyoruz. Fizik tedavi hekimleri de bu konuda önemli işler yapıyorlar gerçekten. Ama beyin cerrahları olarak o bahsettiğim ağrının atak döneminde, yani ağrının aktif olduğu dönemde e, Egzersizden ziyade ben istirahat öneriyorum. Yani bir süre hastanın istirahat ettikten sonra e, ancak bu egzersiz e, işini, e, egzersiz işleri e, yapılabilir.
Hmm. Yani ağrı dinecek, sonrasında artık egzersize başlanabilir.
Evet, evet. Maalesef şey açısından da kötü deneyimlerimiz de oldu. Yani e, e, bu ağrının aktif olduğu dönemde fizik tedavi uygulanan e, ve fıtığın daha da arttığı, ameliyat etmek zorunda olduğumuz hastalar da oldu. O yüzden gerçekten ağrının e, e, dindiği dönemde fizik tedavi daha anlamlı olacaktır diye düşünüyorum.
Peki hocam, bel fıtığı ameliyatından sonra e, fizik tedavi kesinlikle uygulanmalı mı, yapılmalı mı, yoksa olsa da olur, olmasa da mı olur?
E, şöyle şimdi bel fıtığı ameliyatında, bel fıtığı ameliyatından sonra fizik tedavi ve rehabilitasyon, yani özellikle rehabilitasyon. Dikkat ederseniz yani ameliyattan önce de bahsettiğim şeyler böyle güç kaybından falan bahsediyorum size.
Evet.
Bu güç kaybının rehabilitasyonunda fizik tedavi hekimleri çok önemli rol oynuyorlar. Bunun için kesinlikle fizik tedavi gerekir. Hastanın kesinlikle rehabilite edilmesi gerekir. Yani güç kaybı olan e, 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 ayakta, bacakta e, tekrardan o bağımsız yaşayabilme kapasitesinin, tekrardan o yetilerin kazanılabilmesi için fizik tedavi önemli rol oynar. Ancak e, böyle bir şey yoksa işin doğrusu ben çok fizik tedavi önermiyorum hastalarıma.
Hmm.
E, yüzmek dediğim gibi iyi gelir. Onun dışında ağırlık gerektiren sporları zaten hiçbir insan için önermiyoruz. Ondan sonrasında böyle yani onun dışında çok hayatında radikal değişiklikler yapmalarını e, belli bir zaman sonra o iyileştikten sonra gerekli olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam, benim soracaklarım bu kadardı. Son olarak sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Çok sağ olun. Ee, tüm İslam aleminin, e, tüm İslam alemine hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet.
Ee, teşekkür ederim tekrar.
İnşallah başka bir programda tekrardan buluşuruz diye de ümit ettiğimizi belirtelim.
İnşallah, inşallah. Sağ olun.
Efendim, bir Sağlıkla Kalın programının daha sonuna geldik. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.